Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Ali Usta yine uğraşıyor.
Selamun aleyküm.
Terlere karışmış. Selam veriyor. Usta ne göstereceğim bize bu sefer?
Ya usta,
Arkadaşlar 130'luk T5 Ali Usta'nın kankasının arabası.
su kaybı var. Su kaybı var.
Skype'ı var.
Ama bir baktık, baksana usta şuraya bir.
Aç bakalım.
Aa, ne olmuş?
Bildiğin ne olmuş bu? Tahin pekmezi.
Tahin, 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 tahin.
Tahin pekmezi olmuş.
Ondan sonra ne yaptık? Hemen ilk işimiz devir daima baktık. Bak.
T5'lerde tahin pekmezini %90 devir daimden yapar değil mi usta?
Evet usta. Eğer başka bir işlem yapılmadıysa arabada orijinalsa %100 budur.
Bunu niye bozar usta?
Zaman
Artı
ya işte antifrizsiz torpilayı bak.
antifrizsiz suyla kullanırsak daha çabuk bozulur.
Bak ustacığım, bak ustacığım, bak ustacığım.
Değil mi? İşte bu.
Ama bu 130'luğun bir riski var.
Neymiş o?
Bu motorun içinde.
İşte evet, orayı gösterelim mi?
Bunu çıkarırken çok dikkatli çıkartmak lazım. Bu çıkmayanın da oluyor.
Çıkmadığı zaman ne oluyor?
Bloğu yaranlar var.
Değil mi?
Alüminyum blok yarılıyor.
Evet.
Farkına varmazsan bloğun kapağı mapağı kırarsın.
Arkadaşlar motorun içinde ve bloğun içinde ikamet ediyor bu arkadaş. Ve onun da kapağı bu.
Evet.
Dişlisi de şu arka eksantrik crank sente dişlilerinden hareket alıyor. Yeri de şurası.
Yeri de şurada.
Hemen gösterelim. Şu tandem pompamız
Aparatsız mümkünatı yok, sökemezler.
şurada.
Ve bilmeyen kişi tavsiye etmem, uğraşmasın. Bu işi bilen yapsın. Yoksa bloğunu ödemeye gider.
Bilmeyen kişi tavsiye etmiyorum ki elini sürmesin diyorsun. Şu çektirmeyi bir gösterir misin usta? Yani bunu bu çektirme olmadan sökebilir miyiz?
Sökemezsin. Bazen bu çektirme de kesmiyor.
Şu çektirme olmadan bunu sökemeyiz arkadaşlar. Ve bazen bu çektirme de biz kaç tane var kırık? Bir iki tane var değil mi?
Nasıl?
Patlak çektirme.
Var.
Bizde. Çıkmadığı zaman çektirmeyi kırıyorsun.
Bak bunun ayağı dönük, bak farkındaysan şu şekilde dönük bak.
Yamulmuş şuradan. Evet, şuradan hafif gene yamuk.
Yine bizim işimizi görüyor.
Yani yine işimizi görüyor.
Çıkmayacak olursa da şeyini yapar.
Çıkmadığı zaman arkadaşlar kaynıyor. Bir de çekomastik sürdüler sonra sıvı conta.
Çakamazlık zaten süremeyen onu.
Yandım bittin, daha çıkartamazsın onu. Bu çektirmeyle çıkarmanız gerekiyor. Bununla da direkt asıldım geldi. Gelmiyor tabii ki. Sağlı sollu bir şekilde dengesini oynatmanız gerekiyor. Kasıntıyı almanız gerekiyor. Bayağı sıkıntılı bir olay. Eğer ki bilmiyorsanız, bu araçlara hakim değilseniz yapamazsınız demiyorum. İlla ki yaparsınız ama sizi çok uğraştırır.
Hala daha iyi.
Değiştiren ustalar biliyorlardır. Yorumlarda kendini belli etsin ben değiştirdim diye. Aparatlı aparatsız onlardan da bahsetsinler. Şöyle bir şenlenelim değil mi?
Tabii ki.
Şimdi devamında devir daimi değiştireceğiz. Olay bitecek mi?
Hayır, motor yağı, yağ filtresini değiştireceğiz. Bak bu yağ dolum kapağı bu.
Motor yağı, yağ filtresini değiştireceğiz.
Bak.
Bir saniye. İçine de bakalım. Al bir elini.
Şuradan aşağı baktığınız zaman aynen.
Aynen. Şöyle çekersin bak, şöyle çek.
Aşağıda da bir gene bembeyaz bir şey.
Var.
Oo, felaket.
Dolu.
Aynen.
Dolu.
Aynen. Durum bundan ibaret. Bakımsız araç. Her zaman bakımsız araç. Bunda eğer ki antifriz olsaydı en az 2 katı daha ömrü olurdu.
Antifriz vardı.
Bunda var mıydı?
Vardı. Bu anide başlamış. Bir yerden bir yere gelese kadar su eklemişler ama biliyorlar, mecburiyetten dolayı gelmişler ve akşam beni aradılar, kurtarıcıyla çekelim diye söyledi.
He, anladım. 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 Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Antifriz kullansaydınız hiç bozulmazdı diyemiyoruz. Yine de bozulabiliyor. Sonuçta bu devir daim. Ama antifriz kullanmadığınız zaman daha çabuk bozulur arkadaşlar. Atıyorum antifrizle siz 100.000 kullanıyorsanız antifrizsiz bu 20.000'de 30.000'de bakın 50.000'i görmez bozulur.
Aslan Usta.
Suyla.
Aslan Usta. Öyle benim yorumum da bir fikrim de var bak.
Antifrizsiz. Senin fikrinde ne var usta?
Bunu daha önceden bir değiştirmişler gibime geliyor. Bak bak.
İlla ki değişmiştir. Kaç model araba?
Şunlar lastikleri biliyorsun.
Tamam.
Bak şu lastiğiyle şu lastik bir mi?
Değil.
Az gevdirmişler. Gevdirmişler.
Değil mi?
Az gevilmiş gibi. Al.
İç çift lastik çünkü bu çift yönlü. Şu lastiğin durumu biraz sıkıntılı.
Bak şöyle.
Aynen o tuttururken yağlamadılar. Isırdı olabilir mi? Olabilir.
Ama bak şunda var mı hiç böyle bozukluk?
O anda yok o çünkü dış.
Heh, dış. Gördün mü?
O rahat. Şimdi bu içerideki oturduğu yüzeyi de görmek gerekiyor. Eğer paslıysa, yüzeyi güzel değilse güzelce temizlemek gerekiyor.
Yok baktım. Baktım.
Oksitliyse ki alüminyum blok oksitlenebiliyor.
Evet.
Kontrol etmek gerekiyor. İç tarafını tatlı bir şekilde yağlayıp tatlı bir şekilde rahat geçmesini sağlamak gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Evet.
Çekiçle falan kesinlikle çakmayın. Elle girmesi gerekiyor.
Yumuşacık böyle şık diye oturması lazım.
Aynen. Aynen öyle.
Recep ustamızın sayesinde yardımıyla söktük. Meşhur Recep ustamız.
Recep ustamız zaten dükkanın demirbaşı.
Bel kemiği.
Bel kemiği. Her şeyimiz Recep Usta her şeyimize koşturuyor. Allah ondan razı olsun. Evet, durum bu. Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Arkadaşlar yağı da motor yağını da takip etmek gerekiyor.
Mutlaka.
Çubuğunu bir çeksene. Şunun çubukta yağ var mı?
Yok, sağlık yani.
Su var mı?
Var.
Saldınız mı? Var mıydı?
Sağlık.
Eğer ki çubukta da aynı şekilde pekmez gibi çıkarsa yağı bir göster.
Yağını da işte bir saniye.
Yağın durumu da bu. Işıkta biraz pek gözükmüyor ama yani pekmez gibi. Yağ da aynı şekilde. Durum böyle olduğu zaman da arkadaşlar kesinlikle yıkama sıvısı kullanın motora.
Mutlaka mutlaka.
Hiçbir şey yapmıyorsanız ucuz bir yağ alın 10-40 üstten doldurun, çalıştırın bir 5-10 dakika. Tekrar boşaltın. Ondan sonra kullanacağınız normal yağ ve yağ filtresini
Dur sen git.
değiştirin, yeni tak. Devamında da kesinlikle ve kesinlikle antifriz doldurmanızı sizlerden rica ediyorum. O şekilde olması gerekiyor. Bu dediğim gibi kapağını yıkamış Ali Usta, onun için yağlı değil. Bunları daha temizler, bu şekilde takmaz inanıyorum.
Bu da dişlisi, dişli konik bir dişli arkadaşlar. Herhangi bir kaması falan yok. Şu sağlı sollu iki tane delikten çektirmesini geçirerek çekiyorsunuz. Kenarına hafif tıklasanız da zaten atıyor. Çok zor değil. Zor olan üzerindeki eski devir daimi çıkarmak. Hem yeri çok kötü. T5'lerde yine hadi neyse bir nebze de olsa problem değil, çıkıyor ama Touareg'lerde inanın çok daha zor. Çünkü orada motor bu şekilde duruyor. Şu şekilde duruyor, yan durmuyor. Arka taraf çok kapalı. Touareg'lerde çok berbat. Bir iki defa değiştirmiştim Rusya'dayken. Orada da bu 2.5 motorlar vardı. Sonra 3000'ler çıkınca Touareg'lerde bu 2.5'ler tamamen neredeyse bitirdiler. Şu anda çoğunluğu 3000 TDI kullanıyorlar. Q7'de de aynı şekilde. Touareg'de de aynı şekilde. Q7'de yalnız bu motor zaten yok 2.5 olarak. Ben görmedim en azından. Porsche Cayenne'de bu motoru görmedim ama 3000 dizeller var. Varsa da bu motor o araçlarda ben görmedim. Yani var mı yok mu bilgisi olan varsa aynı şekilde bilgi olarak paylaşırsa sevinirim. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, beğendiyseniz tabii ki beğenmeyi, yani videoları değerlendirmeyi unutmayın diyeyim ben daha doğrusu. Beğenmeyen dislike'a da basabilir, problem yok. Videoları değerlendirmeyi ve yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın ki kanalımız daha da aktifleşsin, daha çok kitleye yayılalım ve vermiş olduğumuz faydalı olduğunu düşündüğümüz bilgilerden herkes faydalansın. Siz de bu şekilde bir hayra nail olun isterim. Bu da onun somunu devir daimin. Söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Şimdi bir de usta ne alaka da devir daim bozunca motorun içine su veriyor diyenlere ekstradan söylemek istiyorum. Şu çalışan kısım, mekanizma kısmı arkadaşlar, motorun dişli mekanizmasının olduğu yerde. Orada da gelen yağlar haliyle direkt kartere inmiyor mu? Kartere iniyor. Su da kaçırdığı zaman direkt buradan kaçırdığı suyu yağla beraber kartere indiriyor. Yani yağ karterine. Geçen bir araçta buna anlam verememişti kimse. Onun için eklemek istedim.